Biraz dikkatli ol. Of, oğlum saydırıyor oğlum oradan. Oturduğu yerden mi saydırıyor ya? Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Kadıköy modunda dolaşırken bir anda bir baktım Megan Yunus polis arabası gördüm. İlk defa dedim hemen ben de yapayım. Neyse geçelim. Bugün Hüsamettin'le birlikte devreye atalım bakalım. Şuradan telsizimizi de açalım. Telsizimizi de açtık.
thirty-four fifty-five.
Bu arada bütün her şeyi Türkçe yapmaya çalıştım. Modları neyse yükledik sonunda. Bayağı bir uğraştırıyor tabii. Gir çık gir çık. Sonunda yükledik. Hatta soru cevap her şeyi Türkçe yaptım.
We have shots fired.
Shot fire. Hemen alalım. Nerede?
Respond code three.
Birisi ateş ediyormuş. Diyoruz. Hadi. Nerede? Aşağıda mı? Otoyolda galiba. Otoyolda. Otoyola ineceğiz şimdi şuradan. Tam burada mı oluyor? Biraz dikkatli ol. Of, oğlum saydırıyor oğlum oradan. Oturduğu yerden mi saydırıyor ya? Oha. Ağzımıza sıçtı lan bu. Yapıştık buraya ya. Kaynak yaptık anasını satayım. Dur lan kamyon lan dur. Pezevenk ya. Bize de kaza yaptırdın lan. Nerede lan bu? Kaçıyor mu? Aha orada. Orada. Bir dakika. Çabuk.
Of. Bu taraftan da mı ateş eden var ya? Ne oluyor oğlum? Her, her yerden ateş ediyorlar. Aha. Bu nereden çıktı lan? Oğlum sen nereden çıktın? Dur destek alayım.
Copy, we'll let him know.
Hadi destek gelsin.
Two and three out. two thirteen, okay.
Destek istiyorum. Yaylım ateşi açtı lan. Hadi. Hüsamettin işi bitirdi. Son vuruşu yaptı. Dur lan pezevenk. Gerizekalı. Destek gelecek ya hala. Hala destek gelecek. Şu tüfeğini alayım ben. İki tane şüpheli. Buraya bir ambulans gelsin. Şunun üstünü arayalım. Ben bunun üstünü arayamıyor muyum? Heh. Üstünü arayayım bakayım. Ambulans da gelmeye çalışıyor. Üstünde alüminyum folyo. E işte Türkçe şeyleri de yükleyince böyle çıkıyor işte. üç inçten küçük bas, basit sabit bir, bir sahte lakso rozeti. Balison bıçağı. Bir şeyler bir şeyler. Beyaz kristal. Neyse. Ambulans, ambulans gelemedi mi hala sen ya? Ambulans orada takıldı. Burada trafik alt üst oldu. Bu arada bazı modları hala yükleyemedim.
I'm here. It's gonna be okay.
Paramedikleri de yükleyemedik kıyafetlerini. İşte oyuna giriyoruz, çıkıyoruz, bir şey unutuyoruz. Neyse, onu da yükleriz. Bunlara baksınlar. Buraya bir olay inceleme çağıracağım. Muhtemelen motorlu Yunus desteği de aldık. Ama geç geldin Devrem. Biraz daha erken gelmem lazımdı. Yoksa bizi vuracaklardı bak. Olay inceleme çağırayım buraya.
Nope, this one's gone.
Tamamdır. Biz kaçar. Gel Hüsamettin gel.
Always.
Bizim arabaya bak. Darma duman oldu. Bir Yaşar Usta'ya uğramamız lazım. Ben buradan nasıl çıkacağım böyle? Geri çıkmam lazım.
Şuradan çıkayım ben.
An armored car robbery. Respond code three.
İşte bir ihbar daha geldi. Hemen aldık. Evet, silahlı bir soygun. Çık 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 çık. Yol ver, yol ver, yol ver. Yol aç. Ne oldu? Herkes çığlık atmaya başladı. Yavaş oğlum, ne yapıyorsun sen ya? Önümü mü kesiyorsun sen ya? Ne oldu? Herkes çıldırdı. Silah sesleri geliyor. Silahlı soygun. Oo. Benzin istasyonu, o şeyi soyuyorlar. Banka aracını soyuyorlar. Hadi hadi hadi. Güvenlik direniyor. Hadi. Oğlum nereden ses? Nerede?
Two and three en route.
Göremiyorum. Diğeri nerede? Al silahını, al silahını, al silahını.
Reloading!
Al silahını. Atmıyor, silahını atmıyor. Atsana oğlum silahını.
Show your asshole!
At silahı at.
Over for you now. Fucking dick! Probably on welfare. Good riddance.
Tamam, burası temiz.
Christ!
İki kişilermiş baksana. Tamam, olay ince, pardon, ambulans çağıralım buraya. Geldik. Ambulans.
ten four.
Güvenlik hala silah doğrultuyor.
Hello.
Sen nasıl bir kıyafette geldin ya? <laughs> İçinde toplum destek tişörtü var. Niye öyle? Okey. Banka aracını boşaltmışlar baksana. <laughs> Ambulans geldi. Önünü kesmişler böyle. Tamam.
Come on, let's go. Rápido, rápido.
Hadi bakalım. Adamlara baksınlar.
Oh, man, qué desastre.
Biz kaçalım. Bizden bu kadar. Gel Hüsamettin gel. Bizlik bir şey kalmadı orada. Biz devam edelim. Göreve devam. Kapatayım şunları.
We have a suspicious vehicle. Respond code two.
Şüpheli bir araç. Bir bakalım, kontrol edelim.
Hey.
Don't believe that.
Check out that loser.
That car's a
Hey, you my dude, right?
Nerede? Şu arada bir yerde. Tünelin içinde mi? Şüpheli araçta galiba. Şurada. Konuşacak mıyız? Burada mı? Ha, şu araçta. Konuşalım bakalım. Ablacığım sen hayırdır ya burada ne yapıyorsun böyle şüpheli şüpheli hareketler. Ablacığım sen hayırdır? Hey, you can't park here and smoke. Buraya park edip sigara içemezsin ablacığım. It's fine, I'm not driving. Ben diyor araba kullanmıyorum diyor. İyiyim diyor. Ama buraya park edemezsin. Burada yasak böyle. Park edip sigara içmek yasak burada. Anladın mı beni? Hemen buradan ayrıl. Yoksa ceza keseceğim. Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun? Araçtan indi bir şeyler yaptı ama. Aynen. Tamam, sakin sakin ayrıldı. Okey.
Motorlu destek aldık ama devre gerek kalmadı sana.
Thank you.
Sen devam et. Onu da hallettik. Gel Hüsamettin. Hüsamettin bir düşünüyor, arabaya binsem mi binmesem sonra biniyor. Buradan çıkayım ben.
What's up?
We have officer requesting backup.
O oldu. Aldık. Memur destek istiyormuş. Gidelim bakalım. Vukuat mı var? Tam şu benzinlikte galiba. Benzinliğin orada.
How are you? What are you talking about? I am in
Yunus ekip gelmiş buraya. Biz de arkasına park edelim bakalım. Ne oluyor? Aa, kaçıyor, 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 kaçıyor. Of, hem de ateş etti. Atla, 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 atla. Ateş etti. Of. Oğlum ben de gidiyor zannediyorum ha. Adam oradan bize saydırıyor ya. Of. Bunun arabayı delik deşik ettiler ya. Hadi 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 hadi. Of, kaç kişi lan bunlar? Hadi. Durun, benim mermi de azaldı. Dur, destek alın, destek.
Some assistance, please.
Hadi. Heh, çok güzel. Benim mermi bitti. Nasıl şimdi mermiye ulaşacağım ben? Mermiyi alana kadar beni dedi o iki tane memur yaralı. Yaylım ateşi açtı. Hadi destek nerede ya? Ha, gelmiş, destek gelmiş. Hadi temizlediniz mi? Şu sireni kapatayım ben.
Hey.
Is this really happening?
Hemen buraya bir ambulans alalım. Yaralı memurlar var.
Gotta reload!
Ambulans gelsin.
Greetings.
Burayı kapatıyoruz. Ambulans geldi. Ben de yaralandım bu arada. Bu arada bir sağlık kiti.
You betcha.
Eyvallah.
Come on, let's go.
Ben şuradan bir mermi doldurayım
Oh, could be worse.
tabancama. Yeleğimi de giydim. Kaç kişi bunlar ya? İki kadın. Bunların silahlarını alayım. İki kadın.
Ah, we lost him.
Burada birisi var mı? İki kadın mı bunlar? İki kadın.
We got you.
Hey!
Stay calm. I can save you.
How the heck are you, Brad?
Ha, şoför de varmış. Bak şoförü görmedik. Şoför de kadın. Üç tane kadın. Kadın teröristler bize saldırdı. Bizim memurların durumu ne? Yaşıyorlar mı?
Whoa!
Ne oldu? Ne oluyor oğlum orada?
Dead.
Kim ateş etti?
No, Rohan. It's all sounding a little mas Caramillo.
Kim ateş etti oğlum orada?
Let's do this.
Birisi ateş mi etti?
What? Nothing. Trippy.
Kim tetiğe bastı?
Oh, hell, not looking good.
Maalesef bizim memur gitti. İyi gözükmüyor. Bu videonun da sonuna geldik. Başka videoda tekrar görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.